Birikim bence her yaşta çok önemli. Çocukluk, gençlik, orta yaş, daha sonra da kullanabilmek için yaşlılıkta. Birikim deyince aslında bizlerin normal günlük hayatımızdan geriye kalan paralarımızı gerek gayrimenkul, gerek altın, gerek borsa, gerek mevduat, gerek döviz, değişik yatırım enstrümanlarında kullanmamızı anlıyoruz. Ama maalesef Türkiye'de birikimler çok kısa vadeli düşünülüyor ve çok kısa vadede birikimlerin nakde dönmesini ve kazanç sağlanmasını bekliyor. Ve birikimlerimizin bugün baktığımızda çoğu mevduat ürününde ve eskiden birikimleri mevduatta değerlendirmek iyi bir alternatifken bugünkü günümüzde reel faizlerin çok çok düşük olmasından dolayı mevduattaki birikimler sadece bizleri enflasyona karşı koruyor. Birikimin başka bir alternatifi de insanların bilinçli bir yatırımcı olarak ne kadar risk alacağını, ne kadar para kazanmak isteğini ve ne kadar parasını korumak isteğine bağlı olarak değişiyor ve ihtiyacına da bağlı olarak. Bence bir numaralı kural birikimlerimizi ihtiyaç hesaplamalarımızı dikkate alarak ve hem paramıza para kazanmak, hem riskten arınmak hem de uzun vadeli düşünmemiz gerekiyor. Uzun vadeye baktığımızda da bir portföy oluşturmamız. Portföyü de oluştururken döviz, T L, dolar ve gayrimenkul arasında dengeli bir portföy oluşturmak ve bunu da e, bizde yapılan en büyük yanlış olan çok kısa vadelerde birikimimizi değiştirip T L'den dövize, dövizden dolara, e, hisse senedi seçimlerimizi daha uzun vadeli yapmak, mutlaka vadeyi artırmamız gerekiyor. Şu anda e, en önemli birikim yerleri gayrimenkul, bireysel emeklilik sistemi, hisse senetleri piyasası ve yatırım fonları iyi bir alternatif. Ama dalgalı dönemlere göre baktığımızda ise e, birikimlerimizi korumak da çok çok önemli. E, bence önce parayı korumak, sonra para kazanmaya çalışmak, sonra da dengeli portföy oluşturmak en önemli şey birikimlerinizi değerlendirmek açısından.